Sevgili arkadaşlar, Bir Soru Bir Bilgi etkinliğimize hoş geldiniz. Bugün 19. soruyu çözeceğiz beraber. Soruda diyor ki bir bitkinin atmosferden aldığı karbondioksitin karbonu işaretleniyor. Bu karbon atomuna bitkideki nişastaya rastlanıyor. Bitkiyi yiyen otçulun da enzimlerinde rastlanıyor. Buna göre bitkinin karbondioksiti almasından otçul hayvanın enziminde görülmesine kadar gerçekleşen süreç nasıl olmalıdır diyor. Şıklarda da söylemiş. Görmüş olduğunuz gibi önce karbondioksiti bitki alacak. Suyla birleştirecek. Birleştirdikten sonra ise glikoz üretecek. Bu glikozun önce sentezini yaptık. Glikozun içerisinde karbon olacağı için bu işaretli karbon buraya geldi. Glikozu da daha sonra nereye çevireceğiz? Nişastaya çevireceğiz. Nişastaya çevirdik. Nişasta etti 2. Nişastaya çevirdikten sonra ise bu nişastayı başka bir canlı yiyor. Nişasta büyük. Hücreye doğrudan geçemeyecek. Önce neye uğraması lazım? Sindirime uğraması lazım. Dolayısıyla sindirime uğradı. Sindirime uğrayınca glikoz çıktı. Bu glikozu damarıyla beraber karaciğere götürdü. Karaciğer bunu amino asite çevirdi. Amino asite çevirdikten sonra da bu amino asitleri birleştirip protein elde etti ve böylelikle ne oldu? İşaretli karbona bu yoldan ulaştı. Nasıl oluyormuş? 5 olacak. 5'ten sonra 3 olacak derken zaten seçeneğimiz çıktı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.